Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Sizinle ilgili ben bir soru sormayacağım ama sizin içinde olduğunuz ama yani somut olarak olmadığınız bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben üniversite İzmir'de okudum. Bir dönem Ege Üniversitesi'nde.
Hangisinde? 9 Eylül mü? Ege Üniversitesi'nde.
Bir dönem sizin filmlerinize biraz fazla herhalde kafayı takmıştık bir tane yakın arkadaşımla beraber. Özellikle Kader ve Masumiyet'in bazı sahneleri oralarda geçiyorlar. İşte Basmane ve Paris Gazinosu'nda bir sahnesi orada geçiyor.
Doğru.
Biz de hani buralara biraz fazla içselleştirdik. Bir gece Basmane tarafına gittik arkadaşla beraber. Oralarda bir şey yok. Hani gezebildik oraları. Ama gazinoya hani normal şartlarda giremezdik. Yani evet hocam.
Yenişehir'deki gazinoya. Paris Gazinosu.
Evet hocam oraya. Biz de sizin isminizi kullanarak yani bilmiyorum bunu <laughs> sizi yakalamışken söylemek istedim. Yani sizin
Söyle söyle ya. Bence çok güzel bir şey anlatıyorsun.
bu suç olmaz umarım.
Sahibini mi buldunuz?
Evet hocam o filmdeki sahibi vefat etmiş zannediyorum.
Evet, doğru.
Oğulları şimdi işletiyor orayı.
Çalıştırıyor. Ha.
Evet. Biz hani onu da tanıdığımız için ondan da bahsettik. Tabii önceden araştırmamızı yapmıştık.
Ya size bir şey soracağım. Hangi yönetmen çektiği filmlerle bunlara neden olabilir ya? Yani hikayenin güzelliğine bak ya ve en önemlisi yüzdeki masumluğa bakın. Ya nereli? Yemin ediyorum bak.
Öyle. <laughs> Neyse işte girdik kapıya, dedi ki işte Zeki abinin hani yakın olsun diye hani Zeki abinin ekibindeniz.
Tamam. Tamam.
Zeki abinin kafasında işte hani film çekmeyi düşünüyor.
Süper.
Hani biz de bu gazino filme çok uyumlu olduğu için hani hocam
Yemin ediyorum helal olsun yalnız.
<laughs> hocam sahne çekmek için çok uyumlu olduğu için şey kolon falan yok ya hocam içeride hani. Biz de hani tekrar görmek istedik dedik. Neyse sonra sahibi falan geldi işte o şeyin oğlu geldi işte bizi oturttu.
Masayı açtı böyle yanar dönerli portakallar falan.
Evet hocam oturttu. Ama biz tabii bir şey içmedik, sadece suyu istedik hani biz şey olmasın diye. Hani bizim amacımız hani içeri girmek, sahneyi görmek.
Ne olur ne olmaz.
Yani içerisini görmek işte o.
İdi.
Neyse bizi sahneye de çıkardılar. Böyle hakikaten bize şey yaptılar yani sizin sayenizde.
İlgi gösterdiler. Evet, sağ olsunlar.
Sonra neyse fazla uzatmayayım. Sonra işte şeyi konuştuk. Ne kadar olacak, kaç gün şey yapacağız.
Parayı da konuştunuz mu?
Parayı da konuştuk.
<laughs> Ya ya işte.
Parayı da söyleyeceğim hocam. İşte çalışanlar vesaire, hani biz dedik ki işte Zeki abi emekçinin
Dibidir.
hani
Dibidir.
o yüzden hani onunla ilgili bir sıkıntınız olmasın. Hani bu konuda mağdur olmazlar. 3 gece için hocam 200 bine anlaştık.
Oğlum ne yaptınız?
Hocam 35 tane çalışanım var dedi. Hani biz de bilmediğimiz için piyasayı tamam dedik.
Ne diyorsun?
Sonra yani dediğim gibi sonra işte vedalaştık.
İzmir'den kaçtık.
Sonra vedalaştık. Yol falan soruyoruz. Halbuki orayı falan biliyoruz. Bornova'ya nasıl gideriz falan diye sorduk. Sonra adamlara bize yolu da tarif ettiler. Sonra işte numarasını falan aldım. Ondan sonra hocam iki kişiydik biz.
Kaç kişiydiniz bu arada? İki kişi.
Evet hocam.
Bayağı cesurmuşsunuz da ya.
Ondan sonra hocam bir daha zaten uğramadık oraya. Yani hakikaten bir daha da yapamayız. Garip. Yani öyle.
İyi, ağzına sağlık.
Sizi yakalamışken anlatmak istedim.
Çok güzel hikayeydi. Eyvallah. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.